Merhaba, Merdiven Altı Atölyemizden biz yine karşınızdayız.
Ben,
Ben Merdiven Altı Atölyemizden merhaba, ben Ezgi.
ben Yasemin.
Bugün sizlere hep birlikte anti...
Yaşlanma karşıtı anti-aging bir tonik yapacağız.
Evet.
En sevdiğimiz aslında formüllerden bir tanesi. Hangisi derseniz tonik. Lavantalı, ölmez çiçekli, mersinli, o kadar geniş bir yelpazede bitki sularından tonikler yapıp bunlarla ilgili gerçekten cildimizde uyguladığımızda güzel sonuçlar alıyoruz ki bizim de cilt bakım rutinlerimizin vazgeçilmezlerinden bir tanesi tonik. Özellikle de bugün hazırlayacağımız toniğe gerçekten çok fazla güveniyoruz. E, toniğin içeriğinden bahsedelim. Neler kullanacağımızdan.
Evet, e, hidrosol olarak ıtır ve ölmez çiçek hidrosollerimizi kullanacağız.
Evet, bu son derece zengin bir tonik. Yanı sıra da uçucu yağlarımız var, esansiyel yağlarımız var. Onlar da
Paçuli, e, yılang yılang, e, ölmez çiçek ve günlük.
ölmez çiçek. Harika. Son derece zengin bir içeriği olan yaşlanma karşıtı bir tonik. Ee, sadece bunlarla da bitmiyor. Bitki sularımız var, esansiyel yağlarımız var. İçerisine yine kullanacağımız e, gliserin var. İçerisindeki e, bütün e, malzemelerin karışmasını sağlayacak. Yanı sıra bizim özellikle çok güvendiğimiz şu, evet, A C B Fruit Mix dediğimiz gerçekten de cildi toparlayan, sıkılaştıran ama sadece bizim ürünlerimizde özel bir aktifimiz var. Dilerseniz yine web sitemizden de ulaşabilirsiniz. Ya da yakında aslında bitmiş ürün olarak da Mist gibi doğal ham maddem nokta com sayfasının Mist gibi sekmesinde de bu yaşlanma karşıtı toniği aslında bütün bileşenleri içerisinde e, hazır bir şekilde bulunmuş alabilirsiniz. Bugün biz size nasıl yaptığımızı aslında orijinal tarifiyle anlatıyor olacağız.
Evet.
Başka neler vardı? Unutmadan hemen söyleyeyim. Hyaluronik asit var yine içerisinde ve Pantenol B beş de yine bu toniğin içerisindeki malzemelerden bir tanesi.
Hı hı.
Başta da söylediğim gibi son derece zengin içerikli bir tonik, aynı zamanda tümüyle doğal, koruyuculuğunu sağlamak için de yine doğal bir koruyucu içerisinde kullanacağız. Cildi sıkılaştırıyor, nem dengesini, renk dengesini gerçekten çok böyle, e, iyi bir şekilde.
Sağlıyor.
Bu doğal aromaterapi toniğinin içerisine yine <laughs>
Oldu mu o doğal? Doğal.
bu doğal yaşlanma karşıtı toniğimizin içerisine koruyucu olarak da dokuz yüz beşi K dokuz yüz beşi kullanacağız ki raf ömrü bu anlamda uzun olsun. Ve toniğimizin bu kadar zengin olmasının karşılığında da neler elde edeceğiz derseniz gerçekten cildiniz sıkılaşacak. Bu anlamda aynı zamanda, e, nem dengesi korunuyor olacak. Yanı sıra da Renk eşitsizliğiyle de ilgili problemleriniz varsa bu tonik gerçekten size çok iyi gelecek. Neden bu kadar iyi gelecek diyorum. En azından ben kendi cildimde, e, kuruya dönük karma ciltliyim. Son derece güzel sonuçlar aldım ama hiçbir zaman tek başına tonikle tabii ki cilt rutinimizi tamamlayamayız. Öncesinde temizliyoruz, sonra tonik, ardından nemlendirme ve varsa serumunuz ya da haftalık maske bakımınız varsa onları mutlaka uyguluyor olmak gerekiyor.
Hem öyle, bu arada içerisindeki hem hidrosoller gereği hem de uçucu yağlar gereği oldukça zengin bir tonik. Yani standart toniklerimizden biraz daha zengin, bunu da gerçekten söyleyebiliriz.
Hı hı. O zaman başlayalım. Zaten ısıtma fazımız yok.
Başlayalım.
Tamamen karıştıracağız. Bazı ürünlerimizin yağda çözülmesi sebebiyle onları yağda çözünmeleri adına birleştireceğiz.
Evet.
Diğer bir fazda gerçekleştireceğiz. Onlardan bir tanesi hyaluronik asit.
Itırla başlıyorum.
yüz gram çalışacağız. Yine yüzdelik hesap üzerinden ya da gramların ne kadar olduğunu söyleyeceğiz.
Yüzde altmış üç.
Yani altmış üç gram.
altmış üç gram ıtır koyuyor olacağım.
Hı hı. Evet, sonra da ölmez çiçek.
Evet, otuz gram da ölmez çiçek koyuyor olacağım.
Hı hı. Sonra ne gelecek?
Sonra sizin en sevdiğiniz fruit miximiz gelebilir.
Hı hı, tamam. Ee, bunu da yüzde sıfır nokta sekiz yani işte bir grama yakın bir şekilde kullanacağız. Bunun da etkisi ciltte toparlayıcı, aynı zamanda yaşlanma karşıtı, e, cildi destekliyor, kolajen üretimini arttırıyor.
Hı hı.
sıfır sekiz demiştik.
Hı hı.
Suda çözünen bir ürün.
Evet, oldu.
Dolayısıyla evet. Sonra
Pantenol koyacağız. Yüzde iki yani iki gram.
hı hı, hemen pantolonumuzu da alalım. Şöyle akıtıyorum çünkü bu yoğun kıvamlı.
Tamam. Ben zaten burada aynen. Hı hı, süper.
Evet.
Şimdi sıfır virgül yirmi de hyaluronik asitimizden koyacağız.
Tamam. Onu koymadan önce acaba gliserin diyecektim ama gliserin de var.
O da var. Evet, doğru. <laughs>
Zaten sıfır yirmi çok küçük bir miktar.
Evet. Tamamdır.
Peki. Pantenol demiştik.
Hı hı.
Özür dilerim, gliserin demiştik.
Gliserin demiştik.
Ne kadar? Gliserin de iki.
iki. Hı hı. Şimdi uçucu yağlarımız var sırada.
Hemen sen anlat, ben
Tamam, uçucu yağlarımızdan yüzde bir oranında koyacağız. Yani toplamda bir grama tekabül edecek. Biz gramla çalışmayı daha çok seviyoruz çünkü yanılma payı düşük ama yine de damla hesabıyla söylemek gerekirse bir gram otuz damlaya karşılık geliyor yaklaşık olarak.
yaklaşık otuz damla. Bazı yağların yoğunluğu birbirinden farklı olduğu için aslında siz orada, e, otuz damla bir gram koyduğunuzu düşünerek belki daha az, belki de daha fazla koyabilirsiniz. Dolayısıyla en güvenilir yöntem aslında teraziyle çalışıyor olmak.
Gram.
Ama yine de yaklaşık e, çalışacağız derseniz hani bir iki damlanın belki çok bir zararı olmayabilir ama bunu da söylemek gerekir. Her zaman bir grama otuz damla karşılık, yani otuz damlaya da bir gram karşılık gelmeyebilir.
Bizim de şu anda dört yağımız var, uçucu yağımız. bir grama tekabül edecek şekilde aynen sıfır virgül yirmi beş olarak koyabiliriz.
Dörde böleceğiz.
Bu sanıyorum ki patchouli
Evet, patchouli. Patchouli ben aynı zamanda e, kokusunu da çok seviyorum.
oldu. Hı hı.
Hatta patchouliden bir mum yaptım. Ayıptır söylemesi, çok güzel kokuyor. Çok güzel.
Ayıp değil, ayıp değil. Sitede sitede. <laughs> Ylang ylang. Ondan da yine sıfır yirmi beş olacak şekilde biraz sallayalım istersen.
Evet, ylang ylang'ın da kokusu muhteşem. Tamam. Heh, geliyor. Evet.
Günlük yağımızdan da koyacağız.
sıfır yirmi beş.
Hı hı. Bir de ölmez çiçek.
Ve son olarak da evet, ölmez çiçek, yaşlanma karşıtı.
Hem hidrosolünü kullandık hem de uçucu yağını kullanacağız şimdi.
Evet, evet. Bizim yine e, krem formüllerimizin içerisinde de var. Daha doğrusu birçok yaşlanma karşıtı ürünün içerisinde ölmez çiçek var. Sayısız faydası bu anlamda gerçekten adı üzerinde ölmez çiçek.
Harika.
Ee, ölmez çiçeğin böyle hani sınırsızlık, sonsuzluk, ölümsüzlükle ilgili bazı markalarda serisi bile var. O yüzden kendisi de aa işte burada kendisinden <laughs> bahsetmişken uzun süredir burada ve e, gerçekten hiçbir şey olmadan varlığını koruyor.
<laughs> Evet, kendisinden bahsetmişken o da burada. Evet. Evet, son olarak da bir gram K dokuz üç kullanacağız.
Hı hı.
Koruyucumuz sonrasında hı hı.
yüzde bir oranında özellikle su fazla ürünlerde, daha doğrusu içerisinde su gören ürünlerde mutlaka ne yapıyor olmak gerekir?
Koruyucu kullanmak gerekir.
Koruyucu, doğal koruyuculardan yararlanıyoruz. Biz de K dokuz üçü toniğimizin koruyucusu olarak kullandık.
Evet, süper. Şimdi ben bunu karıştırıyorum ama zaten orada bitmişi var.
Karıştırdık.
Siz dilerseniz ondan bahsedin.
Evet, mutlaka çalkalamak gerekiyor kullanmadan önce. İçerisinde çeşitli uçucu yağlarımız var. O yağlar böyle kendince ayrılıyorlar ama biz böyle çalkaladıkça tekrar kaynaşıyorlar. Özellikle de toniklerin uygulanması sırasında e, uçucu yağların da olması sebebiyle çok gözlerimize gelmemesi adına ve bu tonik biraz da yoğun kıvamlı olduğu için pamuğa, pamuğun ardından yüzümüzü silmek suretiyle de pamukla uygulanmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Yaşlanma karşıtı anti-aging bir tonik yaptık. İçerisi oldukça zengin ama özünde yine bitki sularından, hidrolatlardan yararlandık. Ölmez çiçek ve ıtırı kullandık ve bir takım onları zenginleştirici esansiyel yağlar, vitaminler de yine bu toniğin içerisinde. Umarım seversiniz, kullandığınızda faydalanırsınız.
Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Hmm.
Hiç bahsetmediniz bunlardan.
Ha.
Nereden ulaşacaklar Tony?
<laughs> Evet.
Hiç bahsetmediniz.
<laughs> Tamam. Toni'ye çok yakında doğal ham maddem nokta com sayfasından.
Ben bunları çok seviyorum da o yüzden hep konuşulsun istiyorum.
E artık sen konuşma diye onları yaptık oraya ama neyse sen yine konuş. E, doğal ham maddem nokta com sayfasından toniğe bir süre sonra ulaşabileceksiniz.
Sonraki videoda yalnız.
Yanı sıra mis gibi sekmesinin altında da çeşitli bitmiş ürünlerimiz var.
Evet.
Önce sizlerle paylaşıyoruz. Biz de deniyoruz. Hatta bazı gönüllülerimize, bize takip edenlere de gönderiyoruz. Onlardan da geri bildirim alıyoruz. Ve en nihayetinde bitmiş ürün olarak size sunacağız. Çok acele etmiyoruz çünkü en iyisini hepimiz için yapmak amacındayız.
Evet ama yine de siz doğal ham maddem nokta com'a bir girin, bir inceleyin. Mutlaka sizin de ilginizi çekecek bir şey vardır. Özellikle mis gibi sekmesinin altında bitmiş ürünlerimiz gelecek. Şu an içinde kendin yap sekmesinin altında sizlere uygun bir şeyler bulabileceğinize ben eminim.
Ve bugün kullandığımız bütün malzemeleri de yine oradan da temin edebilirsiniz. Güle güle kullan, çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim. Size de çok yakışmış. Bahsetmeyecektiniz ama neyse.
Çok teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.